Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimde sizlerle mutasyon, modifikasyon, adaptasyon, doğal seçilim, varyasyon gibi konuları göreceğiz. Bazı kalıtsal hastalıklar canlıların genetik yapısında görülen değişim sonucu ortaya çıkar. Örneğin albino hastalığı deride renk pigmentlerinin oluşumunda rol alan genlerin yapısının değişme sonucu görülen kalıtsal bir hastalıktır. Albino insanlarda görüldüğü gibi hayvanlarda da görülebilir. Albino insanların vücudundaki albino hayvanların ise kürklerindeki kıllar beyaz renklidir. Çeşitli etkenlerle canlıların DNA, gen ve kromozom yapısında meydana gelen değişimlere mutasyon denir. Mutasyonlar canlıların üreme veya vücut hücrelerinde görülebilir. Üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır ve bir sonraki nesle aktarılır. Vücut hücrelerinde görülen mutasyonlar ise kalıtsal değildir. Sadece mutasyona uğrayan canlıyı etkiler. Radyasyon, X ışınları, kimyasal maddeler ve sigara kullanımı mutasyona neden olabilir. Van kedilerinin gözlerinin farklı renkli olması, altı parmaklılık, bazı canlıların çift başlı olması, orak hücreli anemi, Down sendromu, bazı keçilerde dört boynuzlu olması mutasyona örnek olarak verilebilir. Mutasyonlar her zaman canlıları olumsuz yönde etkilemez. Yararlı olanlar da vardır. Antibiyotiğe maruz kalan bakterilerin bir sonra mutasyona uğrayarak antibiyotiğe direnç kazanması bakterilere yarar sağlar. Bu durum yararlı mutasyona örnektir. Modifikasyon. Çuha bitkisi sıcaklığı 15-25 derece olan ortamda yetiştirildiğinde kırmızı, 25-35 santigrat derece olan ortamda yetiştirildiğinde beyaz çiçek açar. Bu durum sıcaklığın çuha bitkisinde çiçek rengini belirleyen genin işleyişini değiştirmesinden kaynaklanır.
Tek yumurta ikizleri aynı genotipe sahiptir. Beslenme gibi çevresel faktörler tek yumurta ikizlerinde kilo ve boylarının farklı olmasına neden olur. Bitkilerde klorofil sentezleyen gene sahip bir bitki karanlık ortamda klorofil sentezleyemediğinde bitkinin rengi beyaz olurken, aydınlık ortamda klorofil sentezleyebildiğinde bitkinin rengi yeşil olur. Bu durum modifikasyondur. Sıcaklık, beslenme, nem, ışık ve bunun gibi çevresel etkenler canlıların genlerinin yapısını değiştirmeden genin işleyişini değiştiren ve kalıtsal olmayan değişimlere neden olur. Bu değişmelere modifikasyon denir. Mutasyon ve modifikasyon arasında farklar vardır. Bunlar şöyle özetlenebilir. Mutasyonlarda canlının genetik yapısı değişirken modifikasyonda canlının genetik yapısı değişmez. Sadece genlerin işleyişinde değişim görülür. Burası çok önemli. Mutasyon üreme hücrelerinde görülürse kalıtsal olur. Ancak modifikasyon kalıtsal değildir. Mutasyona neden olan etken ortadan kalktığında canlı eski haline dönemezken modifikasyonda canlı eski haline dönebilir. Mutasyonlar canlının genotip ve fenotipini etkilerken modifikasyonlar canlının sadece fenotipini etkiler. Adaptasyondan bahsedelim. Çevreye uyumdan. Görselde de görülmekte. Bu çekirgenin rengi buraya adaptasyon gösterdiğini ve kendini korumak için renk değiştirdiğini görülmekte. Şimdi canlılar yaşam alanlarındaki şartlara uyum sağladıkları sürece hayatta kalırlar. Canlıların yaşadığı çevre koşullarına yaşama ve üreme şansını artıran özellikler kazanmasına adaptasyon denir. Adaptasyonlar kalıtsaldır. Bazı hayvanlar renk ve şekillerini bulundukları ortama benzeterek kamufle olurlar. Ahtapot, dil balığı, buradaki gibi, Canlılar bulundukları zeminin şeklini taklit ederek ortamda kendilerini saklarlar. Bu adaptasyonlar onların avcılar tarafından fark edilmesini zorlaştırır. Bazı canlılar da başka canlıların taklidini yaparak hayatta kalma şansını artırır. İşte buradaki gibi kendisini zehirli bir yılana benzetmiş. Aynı ortamda yaşayan farklı tür canlılar da benzer adaptasyonlar gösterir. Örneğin çölde yaşayan çöl tilkisi ile çöl faresi gibi canlıların vücut yüzeyleri geniştir. Büyük kulakları ve uzun kuyruklara sahiptir. Bu özellikleri sayesinde ısı kaybını artırarak sıcak çöl ortamına uyum sağlarlar. Bitkilerde de terlemeyi azaltmak için iğne yapraklı, küçük yapraklı olabiliyorlar. Doğal seçilim. Canlılar yaşadıkları ortamda besin, barınma gibi ihtiyaçlarını karşılamak için diğer canlılarla mücadele içindedirler. Çevre şartlarına uyum sağlayan ve mücadeleyi kazanan canlılar hayatta kalırken mücadeleyi kaybedenler zamanla elenir. Bu olaya doğal seçilim denir. Yeşil yapraklı ağaçlarda yaşayan yeşil ve kahverengi böceklerden yeşil renkte olanları ortamda fark edilmeden yaşarlarken kahverengi olanlar avcı kuşlar tarafından fark edilerek avlanır. Bu bölgede kahverengi böcekleri zamanla elenirler ve sayıları azalır. Yeşil renkteki böcekler ise renklerinin ortama uyumlu olması sayesinde avcılardan korunurlar. Sayıları zamanla artar. Bu durum doğal seçilime örnektir. Doğal seçilim ile hayatta kalan bireyler kazandıkları özellikleri nesiller boyunca aktarılır. Kirpilerin okları, güllerin dikenleri, kaktüslerin dikenleri yine buna benzer bir hayatta kalma mücadelesinin örnekleridir. Aynı türe ait canlılar arasında farklılığa görebilir. Örneğin domates bitkilerinin şekil ve renkleri farklılık gösterebilir. Tür içinde görülen bu çeşitliliğe varyasyon denir. Varyasyonlar genellikle kalıtsaldır.
Bunlar farklı iklimlerde, farklı toprak yapısında, farklı minerallerle yetiştirilen domatesler ortamına uyum sağlayarak tür içerisinde çeşitlilik meydana gelmiş ve varyasyon olmuştur. İstiridyelerin farklı renk ve biçimdeki kabuğa sahip türlerinin olması, aynı kelebek türlerinin farklı kanat renkleri ve desenlerine sahip olması, ispinoz kuşlarının farklı gaga yapılarına sahip olan türlerinin olması yine varyasyona örnektir. İnsanlarda görülen varyasyonlar neler olabilir? Örneğin çöl ikliminde yaşayan insanların renkleri biraz daha esmerken, daha kutuplara yakın insanlarda ten renginin açık olması da buna örnektir. Bu derslik bu kadar. Hoşça kalınız.